Adam altı senedir burada Medine'de kaçak kalıyoruz. Biz onu yakalayıp Arnavutluğa göndermek istiyoruz. Her defasında Peygamberimizin yanına içeriye kaçıyor, içeride kovalayamıyoruz. 6 senedir bunu kovalıyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi alıp onu uçağa bindirip Arnavutluğa göndereceğiz. Sonra diyor, delikanlı nasıl ağlıyor, ne olursunuz. Bakın ben hırsızlık yapmıyorum. Ben dilencilik yapmıyorum. Ben Resulullah'ı sevdiğim için buradayım. Hayır demişler olmaz falan. Tamam diyor böyle bu şekilde bulmuşlar. Demiş benim yüzümü çevirir peygamberimize bir şey diyeyim. Buradan diyor yeşil kurbaya. Dalga geçer gibi. Hadi ne diyeceksen söyle peygambere dediler. Delikanlı diyor yeşil kubbeye baktı, baktı, Arapçada öğrenmiş, ya Resulullah seninle anlaşmam böyle miydi? Ben seninle bir anlaşma yaptım. Senin için annemi, babamı, dükkanımı kapattım. Buraya kadar geldim ve sana söz verdim komşu olacağım. Ama bak bunlar engel oluyor ya Resulullah. Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Ya Resulullah niye müdahale etmiyorsun? Dedi diyor, güt diye diyor, saldı kendini diyor. Araplar bıraktı yere düştü. Ondan sonra yerde tekme atıyorlar. Af sahtekar. Bayılma numarası yaptı. Ya dedim adam kaçmıyor, Sonra tuvaletten biliyorsun su getirdiler. Yüzüne su döktüler falan. Ama ben dedim hiçbir hareket yok. Ya bir tanesi demiş ki bu ölmüş olmasın. O demiş adama demiş öyle öldürücü tekme atmadım ya. Hemen diyor tesisten ambulans çağırdılar. Bu kapıdan bu 7 numaralı kapıdan ambulans geldi adamın şah damarına baktı, nabzına baktı, dedi ki bu adam 15 dakika önce ölmüş dedi. Ben diyor polisler oturdu, nasıl ağlıyorlar biliyor musun? Adamlar diyor dizlerine vuruyorlar, ellerimiz kırılsaydı. Biz peygamberi bu kadar sevdiğini bilseydik, ellerimiz kırılsaydı diye diyor, dövündüler diyor. Sonra ambulans aldı, cennet cümlesi oraya götürdü, yıkadılar. Ben takip ettim bizzat. Dedim cenazesini taşıyayım diye. Fakat cenaze çıktığı zaman polisler demiş ki bu günah bize yeter. Bu günah bize yeter. Kimse taşımasın. Belki öbür tarafta bizi affeder. Ve insan göz önünde Resulullah'a niye müdahale etmiyorsun dedi. Resulullah müdahalesini anında yaptı ve Azrail vazifesini yaptı. Allah hepimize o Arnavut genç gibi Resulullah'ı sevmeyi nasip etsin. Onun ruhuna bütün kimsesizlerin ruhuna...